Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle yoğurt mayalayacağız. Ee, iki buçuk litrelik sütüm. Şimdi bunu tencereye koyacağım arkadaşlar. Sütümüzü koydum arkadaşlar. Bir güzel üstü köpürene kadar ara ara karıştıra karıştıra bir güzel bunu kaynatacağız. Kaynattıktan sonra da hazır mayası var. Onları da size göstereceğim. Bu arada arkadaşlar benim alt komşum var. Onun da iki buçuk yaşında bir oğlu var. Onun anneannesi torununa süt alırken sağ olsun beni de unutmuyorlar. Allah razı olsun bin kere bana da süt getiriyorlar. Onlar <laughs> sayesinde ben de artık evde maalesef hazır yoğurt yememeye özen gösteriyorum. Bittikçe sağ olsun söylüyorum. Onlar da bana söylediğim zaman ertesi ya da ikinci günü getiriyorlar. Onlar sayesinde ben de dediğim gibi evde hazır yoğurt tüketmemeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, üstü köpüklenmeye başladı. Yani tahmini on beş dakika falan e, kaynatmanız gerekecek bu çiğ sütü. Bakın. Şöyle yine karıştırıyorum. E, ben şimdi bunu kaynatıyorum. Taş gibi bir yoğurt elde edeceğiz Allah izin verirse. Sütümüz pişti arkadaşlar. Ben altını şimdi söndürdüm. Biraz da şöyle karıştırdım. Şimdi sütümüz soğuduktan sonra mayalayacağız. Bu arada sütümüzü ara ara kontrol edin arkadaşlar. Şimdi süt çok çabuk soğumaz. Ama sakın soğutmayın çok. Ee, gelip ara ara bakın. Şu serçe parmağınızı içine koyuyorsunuz. Ona kadar sayıyorsunuz. Eğer eliniz yanmıyor ise e, sütümüz mayalanmaya hazır demektir. E, bunun için de ara ara e, gelip gelip kontrol edeceğiz. Ama şu anda soğuyacak. Sütüm yavaş yavaş soğumaya başlıyor. Şimdi bir deneyeceğim bakayım ne durumdayız. bir, iki, üç, dört, beş. Yok arkadaşlar, <laughs> parmağım dayanmadı beşe kadar. Arkadaşlar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gayet iyi. Şimdi mayalamaya başlayalım. Sütün yanında gelen maya, normalde kendim mayalamış olduğum mayayla yapıyordum ama e, bayağıdır iki üç haftadır e, süt mayalamadığım için maalesef kalmadı. O yüzden e, sütü aldığım yerdeki maya ile mayalayacağım. Şimdi bunu bu kabın içine koyacağım. Şimdi bunu biraz şöyle arkadaşlar ben karıştırıyorum.
Bu arada arkadaşlar ben bunun üzerindeki kaymağı alacağım. Çünkü yerken e, çok hoşlanmıyoruz biz. Şu üzerindeki kaymağını alıyorum. Yalnız bundan çok güzel sütü bekleseydim sabahleyin çok güzel kaymak olurmuş. Şuradaki kaymağını alayım. Oh. Evet, şöyle bir tur daha şöyle bir karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi buradan şöyle Bismillah. Ben şöyle üç kaşık süt aldım. Bunu böyle biraz çırpayım yine arkadaşlar. İyice. Şimdi arkadaşlar içine döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Daha güzel mayalanması için ben şöyle kağıt peçete bayağı kopardım. Şöyle göstereyim. Bunu ikiye böldüm. Bunu süte değmeyecek şekilde şöyle güzelce kapatacağım kapağını üstüne. Bakın bu şekilde. Yani üzeri tencerenin, bu tencerenin içi e, böyle nokta nokta su kabarcık, kabarcıkları olmayacak bu sayede. Sütümüz de çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Şimdi bunu böyle kapatıyorum arkadaşlar, güzelce oturtuyorum. Bakın, sütün içine değmedi. Tamam. Yoğurdumuzu bir güzel sardık. Yarın öğleye kadar bunu bu şekilde hiç açmadan muhafaza ediyoruz. Sakın ola da kapağını açayım bir bakayım tutmuş mu? Sakın arkadaşlar, bu şekilde hiç ellemiyoruz. Taş gibi yoğurt elde etmek istiyorsanız bu şekilde yapacağız. Arkadaşlar hepinize günaydın. Şimdi en sevdiğim şey yoğurdumu açmam. O kadar merak ediyorum ki sizler kadar, bakalım nasıl olmuş yoğurdum.
Evet arkadaşlar, açıyorum şimdi kapağımızı. Peçeteyi koyma sebebim, bakın şu sulananlar tencerenin su kapakçıklarının yoğurdun içine düşmemesiydi. Çok da iyi oldu. Şimdi bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Orayı temizlerim. Bakın yoğurdumuzu. Şimdi tabii bunu e, yine üzerinde bir peçeteyle kapatıp e, dolapta, isterseniz ağzını kapatmadan da böyle de dur- tutabilirsiniz. Ben yine bir peçete kapatıp e, akşama kadar yine e, şeyde bekleteceğim. Buzdolabı, bu sefer buzdolabında bekleteceğim. Sonra size kaşıklatıp göstereceğim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Bakın arkadaşlar şöyle. Mutlaka dolapta bekletin arkadaşlar. Yoğurdunuz daha da taş gibi olacaktır. Bu arada ben kaç gibi açtım? Ee, yoğurdumu on iki çeyrek geçe ee, sardım sofra bezinden açtım. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde akşama kadar dolapta hiç kaşık, hiçbir şey e, dokunmadım, hiç ellemeden akşama kadar bu şekilde buzdolabında bekleteceğim. Yoğurdumu dinlendirdim. Şimdi açıyorum arkadaşlar sizinle beraber. Bakın peçeteyi neden koydum. İşte buna dikkat edin arkadaşlar. Peçeteyi mutlaka koyun. Bu çok önemli. Sonra da temizlersiniz. Şimdi bakıyoruz. Bakın. Görüyorsunuz. Mis gibi bir yoğurt elde ettik. Arkadaşlar bu arada kokusu o kadar güzel geliyor ki. Mis gibi. Yani tavsiye ederim, evinizde yoğurtlarınızı yapın artık. Gerçekten yoğurt bile e, bayağı pahalı. Mis gibi taptaze evinizde böyle yoğurtlar yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz çok seviniriz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar gelsin ve afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.